Selamlar arkadaşlar. İşi yeni bitirdim. Geldim eve bu saatte. Fuck. Saat 2.30. Sizde herhalde 4.30. Az önce Instagram hesabımda birisi yazdı bana yorumların altına: "Ayasofya Müzesi tekrar cami oldu. Ne diyorsunuz buna hocam?" Tam cevabımı veriyordum. Baktım sildi. Herhalde çok ters tepki geliyordu kendine. Çünkü çok controversial bir konudur. Pişman oldu da sildi. Ben de size sordum. Acaba bu konu için bir video yapalım mı? Çünkü açıkça söyleyeyim, yani bugün işte kulak misafiri oldum. Millet bunu konuşur. Yani Araplar var, Somaliler vardır, Pakistanlılar vardır. Çok sevindi, cami oldu. Hristiyanlar vardır, öfkelendi. Ben de dedim size sorayım, yapayım mı yapmayayım mı bu videoyu. Ve kimisi dedi yap, kimisi dedi yapma. İşler karışacak. Ben de dedim, you know what, yapacağım ya, I don't care. Yapacağım çünkü isterim konuşayım bu konuyu. Kiminle konuşacağım başka? Yalnız bunun içinde kiminle konuşacağım bu konuyu? Bari sizinle konuşayım. So, hiç kimseyi kırmadan, ne Kemalist kardeşlerimi kırmadan, ne de Erdoğan tutan kardeşlerimi kırmayayım. Çünkü benim takipçilerim her yerdendir ve herkesi seviyorum. Hiç fark etmez siyasi görüşleriniz nedir, hiç fark etmez din görüşleriniz nedir vesaire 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 vesaire. Çünkü Cenk Hoca herkese hitap ediyor. Yeah? Okay, good. Anlaştık. Şimdi, okay. Bizanslardan aldık biz İstanbul'u. Kimdi? Fatih Sultan Mehmet'ti. Yeah, galiba dizisini de izlediydim. Şu nasıl İstanbul'u fethetti. Netflix'te izledim. Aldık. Biz aldık İstanbul'u. Ayasofya Kilisesi'ni camiye çevirdik. İyi güzel. Okey. Eyvallah. Ondan sonra Türk Cumhuriyeti kuruldu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Tamam mı? Açık söyleyeyim, ben Türk Cumhuriyeti'nden çok gurur duyuyorum ve Kemalistim. Okey? Açık açık söyleyeyim. Ama aynı zamanda da Osmanlılardan geldik. Bak, benim dedem Osmanlıydı. Osmanlı Türktü benim dedem. Hı? Benim dedem doğduğunda Türkiye Cumhuriyeti daha kurulmadı. Kıbrıs'ta Osmanlı İmparatorluğu'ndu. Dolayısıyla hepimiz Osmanlı'dan geldik. Ve gurur duyarak her şeyden. Yani dört dörtlük şey değildik. Hiçbir imparator dört dörtlük değildi. Ama yine de gurur duyuyorduk. Şimdi bence Mustafa Kemal en güzel şey yaptı. Orasını müzeye çevirdi. Çünkü Ortodoks Hristiyanlar için çok kutsal bir yerdir orası. Ve insanlar gelir ziyarete. Ortodokslar, Ortodoks Ruslar özellikle ve Ortodoks Yunanlılar. Ve inanılmaz turizm çeker orası. Ya para açısından İstanbul'a çok gelir gelir. Çok gelir gelir. Ayasofya'ya misafir etmek, orasını kilise olarak ya müze olarak görmek. Şimdi oraya tekrar cami çevirmek, tamam, duydum ki yine herkes gidebilir, ziyaret edebilir oraya ama şimdi tekrar camiye olunca Atatürk'ün yaptıklarını yavaş yavaş siliyoruz. Atatürk'ün yaptıklarını yavaşçık yavaşçık siliyoruz. Tekrar azar azar Osmanlılara şeyine gidiyoruz. Şimdi bu ileriye gitmek mi yoksa bu geriye gitmek mi? Size soruyorum. Ben bilmem. Size soruyorum. Bir şey anlatacağım size. Kuzey Kıbrıs'ta, yok, Kuzey Kıbrıs değil, Güney Kıbrıs'ta, Rum kesiminde. Bazılarınız biliyorsunuz. Hala Sultan Tekkesi vardır. Hala Sultan Camisi. Hala Sultan, Hala Sultan kim idi? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun halası. Şimdi orası Rumlar, Hristiyanlar ne kadar adi olduklarına rağmen orasını çok iyi baktılar ve herkes, yani Türkiye'den de çok gidenler var oraya. Gidiyor oraya Hala Sultan'a, kaç galiba öyle 5 defa giderseniz ya 6 ya 10 her neyse öyle sanki Mekke'ye gitmiş gibi sayılır. Yani çok kutsal bir yerdir Hala Sultan Mekke. Ve Rumlar oraya bakıyor. Bakıcıları vardır, temizlikçisi vardır. Çok iyi bakıyor. Çünkü sadece Türkler gitmiyor oraya, Araplar da gidiyor oraya. Yani turizm çekiyor orası. Şimdi Hristiyanlar orayı kiliseye çevirse biz ne diyecektik? Size soruyorum. Size soruyorum.
Ben fazla polemiğe istemem gireyim bu konuda. Cidden ben fazla polemiğe istemem gireyim bu konuda. Kim ne yazarsanız altına hepsinizi okuyacağım. Hepsini okuyacağım ve saygım sonsuz. Kim ne isterse yazsın, saygı çerçevesinde tutalım bu konuşmayı. Ama bence şahsen o kadar tuhaf şeyler oldu. Bilmiyorum iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Çok turist kaybedecek bundan. Şimdi diyorum ki ve forumlarda okuyorum, yabancı forumlarda okuyorum. Kimisi diyorlar ki İstanbul'u boykot yapalım. Çok üzücü olaylardır bunlar arkadaşlar. Bu hale geldik. Yani gerçekten bilmiyorum ama benim düşüncem şudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün kemikleri şu an sızlıyor. Benim düşüncem budur. Başka bir şey demeyeceğim. Peace out.